Merhaba sevgili izleyiciler, Manisa TV ekranlarına Kent Rehberi programına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, hepinizin de bildiği gibi 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Hem ilimizde hem Türkiye'de hem de dünyada çeşitli etkinliklerle farkındalıklar yaratılmaya çalışılıyor. Ancak biliyorsunuz pandemi dolayısıyla da bu yıl birçok etkinlik ertelenecek ya da yapılmayacak. Ama biz tüm bu konuları konuşmak, değerlendirmek ve farklı konuları da sizlere aktarmak amacıyla programımıza kıymetli bir konuk davet ettik. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü, Manisa İl Müdürü Sayın Mustafa Feridun Gülgeç konuğumuz. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş bulduk Yonca Hanım. Nasılsınız?
Sağ olun, davetimizi kırmadınız, geldiniz. Dediğimiz gibi 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Daha önceki yıllarda birçok etkinlikle farkındalıklar yaratılmaya çalışılıyordu ama pandemi dolayısıyla bu yıl herhalde çokça etkinlik olamayacak gibi görülüyor.
Evet. Evet, kesinlikle.
Peki İl Müdürlüğümüz neler yapacak bu yıl ya da daha önceki yıllarda neler yaptık? İsterseniz oradan başlayalım.
Hı hı.
Bu yılda neler var onları konuşalım.
3 Aralık Engelliler Günümüz, Uluslararası Engelliler Günümüz, Birleşmiş Milletler tarafından alınmış bir karar. Engellilerimizin normal vatandaşlar gibi tüm sosyal hayata katılmasının sağlanması, tüm aktivitelerden eşit yararlanması amacıyla bir farkındalık günü olarak kabul edilmiş. Daha önceki yıllarda aktif olarak bu farkındalık çalışmaları yapılmış olmakla birlikte bu sene pandemiden dolayı İl Pandemi Kurulumuzun kararları doğrultusunda bu etkinliklerde birazcık sınırlandırmalar yapacağız.
Mutlaka.
Ancak kendi kurumlarımızda diğer kişilere açılmadan engellilerimiz arasında yine etkinlikler, özel gün çalışmalarımızı yapacağız.
Hı hı. Hı hı. Daha önceki yıllarda yapılan çalışmalar nasıldı? Bir önceki yıl.
Daha önceki yıllarda engellilerimizi toplu olarak kent meydanımızda, Cumhuriyet meydanımızda toplayarak gerekli konuşmalar, valimizin katılımıyla ödül törenleri, çeşitli paneller, söyleşiler o şekilde kutluyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Farkındalığı tüm halkımızın hissetmesi açısından kent yolunda yürüyüşler yapıyorduk.
Peki engelliler sosyal derneklerimiz de var, sivil toplum kuruluşları.
Evet.
Onlarla da ortaklaşa bir takım çalışmalarınız oluyor mu?
Tabii ki.
Mutlaka sizinle de irtibat.
Kesinlikle. Bizim STK'lar birer ortağımız il müdürlüğümüzün.
Hı hı.
STK'larla her aşamada ortak çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Yarın da bazı STK'larımız ziyaretlerimiz olacak.
Topluluk yaratmadan kısa ziyaretlerle yine 3 Aralık Engelliler Günümüzü kutlayacağız.
Bu aslında pandemi sürecinde hepimiz çok etkilendik. Yani biz de etkilendik ama engelli vatandaşlarımız belki biraz daha bu açıdan sıkıntılı dönem geçiriyor olabilirler.
Evet. Evet.
Haksız mıyım?
Evet, kesinlikle. Engellilerimiz sonuçta dezavantajlı bir grup ve pandemi sonucunda virüse yakalanmaları halinde telafisi mümkün olmayan sonuçlar yaratma imkanı var. Bu açıdan 3 Aralık'ı daha bir özel geçirmeye çalışıyoruz.
Maalesef. Evet, daha bir özel en azından onlar için de önemli.
Evet.
Peki sizlerden herhangi bir talepleri oluyor mu? Bunun için mesela tabii farkındalık etkinlikleri düzenliyorsunuz. Belki onların özel yeteneklerine binaen çeşitli yarışmalar yapılıyordu daha önceki yıllar.
Evet.
Tabii bu sene belki olamayabilir pandemi sebebiyle. Onlara hani bu anlamda nasıl destek veriyorsunuz?
Yani il müdürlüğü olarak, sadece il müdürlüğü olarak değil, diğer il müdürlüklerimiz, valilik kanalıyla tüm yaşamda aktif katılmaları için bütün çalışmaları yürütüyoruz. Yani sadece en önemlisi istihdam.
Evet, işte asıl konu o.
En önemlisi, evet, en önemlisi istihdam. İstihdama nasıl katılabilirler? Erişebilirlik nasıl yapılabilir? Nasıl ulaşabilirler? Engellerini nasıl kaldırabiliriz? Bunlarla ilgili çalışmaları hızlı bir şey.
Mesela neler yapıyorsunuz bununla ilgili olarak?
Öncelikle İl Müdürlüğümüz Sekreterliğinde Erişebilirlik Komisyonumuz var.
Hı hı.
Bu komisyonda Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz, YİKOP, Teknoloji Bakanlığımız İl Müdürlüğümüzün yetkili mühendis arkadaşlarından oluşturulmuş bir erişebilirlik komisyonumuz var.
Hı hı. Hı hı.
Bu komisyon tüm kamu kurumu ve özel kurumlar hizmet veren, mesela özel bankalar da dahil, binaların engellilere uygun olup olmadığıyla ilgili çalışmalar yürütüyor.
Hı hı.
Hangi aksaklıklar var onları bildiriyoruz. Bu aksaklıkların yerine getirilmemesi halinde de cezai işlemler yerine getiriyoruz.
Hı hı.
Yani bunlar zamanla erişebilirlik açısından engellilerimizin bütün kamu hizmetlerine ulaşması için çalışmaları yürütüyoruz.
Hı hı. Onun dışında istihdamla ilgili bir teşvikiniz ya da ne bileyim onunla ilgili bir yönlendirmeniz, desteğiniz var mı?
Evet. Evet, var tabii ki.
Hı hı.
Burada da il müdürlüğümüz, burada Manisa bir öncülük yarattı. Korumalı iş yeri diye bir kavramımız ortaya çıktı.
Nedir?
Korumalı iş yeri Organize Sanayi Bölge Müdürlüğümüzle ortaklaşa Manisa'da ortaya çıkmış bir proje. Korumalı iş yeri, istihdama katılması çok zor olan zihinsel ve ruhsal engelli vatandaşlarımızın iş hayatına katılması için yapılmış olan bir uygulama. Bir sosyal sorumluluk projesi olarak ortaya çıktı.
Çok.
Şimdi ise nasıl daha fazla yayılabilir, nasıl daha fazla kişiye istihdam sağlayabilir, onun çalışmalarını yürütüyoruz ve ikincisini yürüteceğiz.
Hı hı.
Burada korumalı iş yeri ne demek? İş yerinde %75'inden fazla Engelli çalışan iş yerlerine korumalı iş yeri olarak tanımlıyoruz. En az 8 engellimiz çalışacak şekilde düzenlenmiş.
Hı hı.
Böyle bir iş yerinde korumalı iş yeri olarak bu kişileri çalıştıran iş yerlerimize İl Müdürlüğü olarak 2020 yılında her bir çalıştırdığı, istihdam ettiği engelli için 851 lira yaklaşık teşvik veriyoruz.
Teşvik verir. Çok güzel.
Geri ödeme yapıyoruz ücretinden. Bu 8 kişinin üzerinde her istihdam ettiğinde bu rakamı %20 arttırarak yani 1022 lira ödeme yapıyoruz. Bu sadece bizim il müdürlüğümüz olarak doğrudan işverene verdiğimiz bir teşvik.
Çok güzel.
Aynı zamanda vergi indirimi var. Vergi dairesi tarafından SGK teşvikleri var, prim teşvikleri. Aynı zamanda da İşkur, işte yapılan uygulamalarda, eğitimlerde tamamen destekliyor ve ücretin tamamını ödediği 2 yıllık bir teşvik programı var.
Çok güzel.
Yani bu normal şartlarda bu engellerimiz iş hayatına katılmaları çok zor.
Tabii yani o kendi imkanlarıyla bunu yaratmaları zor.
Evet. Evet. Bu ilk Manisa'da ortaya çıktı ve 6 şirketimiz var şu anda. Türkiye'de de 10 şirkete çıktı şu anda. 6 şirket Manisa.
Peki şirketler kendileri mi size geliyor yoksa siz mi belirliyorsunuz? Nasıl o?
Yani ortaklaşa yapıldı. Tabii şirketler evet, proje olarak başladı.
Ha, bir proje olarak.
Zeki Yaşam Merkezi olarak ortaya çıktı organize sanayide. Bu bir ilkti. Yönetmeliği hazırlandı ve diğer illerde de başlamış oldu bu şekilde.
Yani biz pilot il oldu Manisa.
Evet, pilot il oldu. Bununla ilgili olarak bu proje hem Türkiye'de birincilik hem de dünyada ikincilik ödülü aldı.
Aa, bu çok güzel bir şey sevgili izleyicilerimize bunu özellikle ben de ilk defa duyuyorum açıkçası.
Evet.
Bilmeleri açısından son derece önemli.
Hı.
Yani Manisa bu anlamda bir öncülük yapmış.
Evet.
Hem de çok önemli bir güne de denk geldi aslında bakarsanız 3 Aralık'la ilintili olarak.
Evet. Bir hafta önce de bir çalıştay düzenledik Zoom üzerinden.
Hı hı.
Yine OSGB ve bizim bakanlığımız ve diğer STK'lar aracılığıyla. Bunun ikinci aşaması.
Hı.
Şu anda bu korumalı iş yeri ana firmaların dışında bir yerde yapılıyor. Bunu şimdi engellerimiz doğal yaşam dediğimiz bir şey. Diğer bireyler gibi normal aktif çalışmaya nasıl katılabilir? Onun üzerine çalışıyoruz.
Çok güzel.
Bunları, engelleri ana firmalarda nasıl çalıştırılabilir? Onun çalışmaları ve yönetmelikteki eksiklikler, zorluklar, engelleri nasıl kaldırabiliriz? Onlarla ilgili çalışmalar yürüteceğiz ilerleyen aşamalarda.
Hı hı. Yönetmelik derken hangi?
Yani korumalı iş yeri yönetmeliğimiz var.
Hı.
Bu teşvikleri alabilmesi için bu korumalı iş yerindeki yönetmeliğe uygun bir iş yeri olması lazım.
Hı.
Şartları var. Birinci şart ne?
Mesela evet, onlar neler açalım.
İş yerindeki çalışan kişilerin %75'i bu saydığımız zihinsel ve engelli engellerimizden oluşması lazım. Engellerimizin en az %40 raporu olması gerekiyor.
Hı hı.
Diğer bir şart da bu engellilerimizin çalıştırıldığı yerde %75'in üzerinde bizim yine kontrolümüzde uygunluğunun denetlenmesi.
Hı hı.
Tek sıkıntılı veya eleştirilebilecek yönü ne diyebilirseniz, bunları biz ana firmadan alıp özel bir yerde çalıştırdık engellilerimizi korumak amacıyla.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Ancak bu doğal bir yaşam olmadı. Yani biz bunları normal bireylerin arasında kaynaştırmak için yapıyoruz, çalışma, sosyal hayata katılmasını istiyoruz dediğimiz halde bunları ayırıyoruz. Biz bu aşamayı da, evet,
Aslında en büyük sıkıntı o Feridun Bey. Yani baktığınızda evet onlara belki iş imkanı sağlanıyor. Çok da güzel bir proje.
evet,
Ama yani engelli görüp onların normal hayatta bizler gibi hayatın içinde o engellerini yok sayarak bulunması önemli olan aslında.
evet,
Çünkü çoğu farkındaysa bunu hep konuşur engel derneklerinde de birçok toplantılarda da konuşuldu.
evet,
Çoğu dışarıya çıkamıyor biliyorsunuz engellerinden kaynaklı.
evet,
Onları dışarıya çıkarıp halkın içinde olmalarını sağlamak ve sizin projenizle birlikte de kendi başlarına hayatlarını kazanarak sürdürmeyi sağlamak.
evet.
Önemli olan bu olsa gerek.
Bu tabii bir ilk aşamaydı. Yani bir Zeki projesi.
Hı hı.
Burada amaç aslında engellimizi üretime, iş gücüne katmak.
Evet, evet.
Ancak fabrikanın vermiş olduğu iş güvenliği açısındaki tehlikeleri de bertaraf etmekti.
Tabii.
Şimdiki ikinci aşaması ise normal bir birey gibi, işçi gibi ana firmada diğer bireylerle birlikte çalışmasını sağlamak.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada tabii bazı sıkıntılarımız oluyor. Çalıştay'da iki hocamız Ankara'da sunum yaptılar ve araştırmalarını yaptılar.
Hı hı.
Anket araştırmaları.
Hı hı.
Bunları sundular. Hocalarımız yaptığı anket çalışmalarında bu korumalı iş yerinde çalışan engellerimize sorulan bu işten memnun musunuz sorusu çok önemliydi.
Hı hı.
%100'ü ben işimden çok memnunum cevabını verdi.
Çok güzel. Hı hı.
Aslında işli yerlerinden çok memnunlar ve herhangi bir şey, ekstra bir şey istemiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ancak biz yine de ana firmada normal bir birey gibi çalışmalarını istediğimiz için ikinci aşamayı nasıl yapabiliriz onun çalışmalarını yürüteceğiz.
Hı hı. Harika. Peki onun bir belli bir zamanı var mı? Belirlediğiniz bir zamanlama var mı? Şu süreçten sonra proje başlayacak.
Yani bu ay itibarıyla yönetmelik çalışmalarına bakanlık aracılığıyla başlayacağız.
Baş. Hı hı. Hı hı.
Hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağız.
Gerçi bu belki pandemi sürecinde de sizi yavaşlatmış da olabilir.
Evet.
Çünkü toplantılar da sıkıntılı olmaya başladı.
Evet.
Bütün hayatımızı maalesef olumsuz etkiledi. İnşallah kısa zamanda biter diye umut ediyoruz açıkçası.
Evet.
Şimdi sivil toplum kuruluşları zaten doğal ortağınız, çalışma ortaklarınız sizin.
Onlardan gelen farklı talepler var mı? Sizin müdürlüğünüzle ilgili istekleri ya da çalışmalarınızla ilgili beklentileri var mı direkt?
Ya tabii ki engellilerimizin en çok istedikleri her tarafa erişebilir olmak en başta.
Hı hı. Evet.
Yani kaldırımlarda herhangi bir takılma istemiyorlar. En büyük sıkıntımız o. Kamu hizmetlerine doğrudan erişim.
Hı hı.
İstihdamda ayrıcalık istiyorlar.
Evet.
Bu tabii istihdamda sadece iş kanunumuzda bir madde var. 50'den fazla işçisi çalıştıran iş yerleri %3 engelli çalıştırmak zorunda. Başka bir zorunluluk yoktu.
İşte o, evet biraz.
Biz bunu zorunluluk değil de işverenlere üretim avantajı sağlayarak, teşvikler sağlayarak engellilerimiz istihdamını arttırmanın nasıl yapılabilir?
Hı hı.
Onların çalışmasını yürüteceğiz.
Hı hı.
Diğer taraftan da sosyal etkinliklere katılmak istiyorlar engellilerimiz.
Hı hı.
Onlarla ilgili çalışmalar istiyorlar.
Anlıyorum. Tabii sadece engellerle ilgili çalışmalarınız yok ama biz bugüne özel 3 Aralık'a özel olduğu için özellikle engeller üzerine yaptığınız çalışmaları öncelik vermek istedik ama tabii il müdürlüğünüzün farklı çalışmaları ve çok yönlü çalışmaları da var.
Evet.
Onlardan da ben bahsetmek istiyorum açıkçası. Onlardan bir tanesi de evde bakım hizmetleri yürütüyorsunuz.
Evet.
Ondan bahsedelim. Neler yapılıyor, ne gibi hizmetler yürütülüyor evde bakım hizmetleri?
Yani il müdürlüğü olarak evde bakım ücreti de engellerimize yapmış olduğumuz bir destek.
Hı hı.
Evde bakım ücreti evinde engelli olanların bu engelliyi daha iyi bakabilmesi ve doğrudan ilgilenmesi amacıyla bakıcıya verdiğimiz bir ücret.
Hı hı. Hı hı.
Amacımız bu bakıcı istihdam sürecinden uzak kaldığı için, sadece engelliye baktığı için devletin vermiş olduğu bir maaş, ücret olarak kabul edebiliriz bunu.
Hı hı.
Bu amaç aslında engelli zor durumda kalıp devlet bakımına alınmak yerine doğrudan kendi aile bireyleri tarafından en iyi şekilde bakılması, kendi evinde hizmet alması için yapmış olduğu devletimizin bir ödeneği.
Hı hı.
Şartları ne dersek burada?
Ha, evet, nasıl başvuruluyor, ne şartları var?
Yani başvuruda aradığımız şartlar ilk önce hane halkı gelirinin asgari ücretin 2/3'ünden az olması gerekiyor. Gelir, bu 1402'ye tekabül ediyor şu anda.
Yani ne kadar olması gerekiyor? Ben hani özellikle açmak istiyorum izleyicilerimizden başvuruda bulunmak isteyenler olursa diye net bilgiler en azından burada bilgilenmiş olup ona göre başvurularını yaparlar.
Evet. Kesinlikle. Evet. İlk şartımız bu. Hane halkı geliri 1402 liranın altında olacak. 1 TL bile üzerinde olsa bu bakıcı maaşını vermiyoruz. Evde bakım ücretini vermiyoruz. Örnek vermek gerekirse evde 3 tane kişi var. Anne, baba ve engelli çocuk. Örneğini verelim. Babanın sadece geliri var ve 3000 lira. 3000 lirayı 3'e böldüğümüzde 1000 lira çıkıyor ve 1402'nin altında kaldığı için burada ödeme yapıyoruz.
Diğer bir şartsa sağlık raporu, engelli sağlık raporu. %50 ve üzeri bir engel durumumuz olacak ve tam bağımlı bir engelli olacak.
Anladım.
Veya orada ağır engelli kısmı evet yazması gerekiyor.
Hı hı.
Bu engelli raporumuz ve şey, diğerleri ise dilekçe, sosyal ekonomik desteklerinin incelenmesiyle ilgili dilekçe, fotoğraf, nüfus cüzdanı gibi diğer evraklar. Ama en önemli bağlanması gereken şeyler, birincisi dediğim gibi gelir durumu 2/3'ün altında olacak. İkincisi ise sağlık raporu, engelli sağlık raporu.
Hı hı. Bunları da tamamladıktan sonra bu hizmetten başvuru.
Evet, başvurabiliyorlar. Doğrudan kendileri başvurabiliyor.
Yakınları birinci.
Evet, yakınları da başvurabilir. Biz burada doğrudan kendisi başvuracak diye bir şart aramıyoruz.
Hı hı.
Durumu kötü olan engellimizi, komşusu farkında olabilir, bundan haberi olabilir, muhtarlar haberi olabilir.
Hı hı.
Doğrudan bizden iletişime geçerek veya 183 hattımızı arayarak bu kişileri bildirmeleri halinde bizim merkez müdürlüğü çalışanlarımız tarafından gidilip sosyal inceleme raporu düzenlenerek bunların alıp alamayacağı, uygun olup olmadığı ile ilgili incelemeler yapıp gerekli çalışmaları başlatıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Tabii ön inceleme yapılıyor. Manisa'da sayı var mı elinizde, rakam bununla ilgili olarak, yoksa hani çok da şey değil eğer
Tabii tabii. Son ay itibariyle 8197 kişiye, evet, il genelinde Manisa ilinde 8197 kişiye bu aylığı bağlamış durumdayız.
son il genelinde mi?
Bu da yaklaşık 12,5 milyon TL ödememiz demek.
Anlıyorum.
İl müdürlüğü olarak sadece her ay 12,5 milyon civarı bir ödeme yapıyoruz.
Sadece ödeme yapıyorsun. Onun dışında başka bir hizmet yok mu evde bakımla ilgili olarak?
Evde bakımla ilgili olarak aynı zamanda Sağlık Bakanlığımız gerekli, evet, birlikte ortaklaşa çalışıyoruz.
Onlarla birlikte ortaklaşa mı çalışıyorsunuz?
Onlar daha çok hastanın durumu, bakım durumu, yara yatağı, yatak yarası olup olmadığıyla inceler ve tedavileriyle kendileri ilgileniyor.
Hı hı, sağlık durumuyla ilgili. Hı hı.
Bizde bir proje açıldı Manisa'da, AB projesi.
Hı hı.
Yatak yaralarının iyileştirilmesiyle ilgili bir proje.
Hı, çok güzel.
Biz de bu projeye en kısa zamanda başvurup kendi çalışanlarımızı, bakım elemanlarımızı, kendi kurumlarımızdaki bakım elemanlarını bu eğitimi aldırarak kendi engellerimizin ve yaşlılarımızın yatak yarası olmaları halinde nasıl tedavi edileceği, nasıl müdahale edileceği ile ilgili eğitimi aldırarak en iyi şekilde hizmet vermeye çalışacağız.
Hı hı. Çok güzel. Şimdi siz korumalı iş yerlerinden biraz önce bahsetmiştiniz engellilere yönelik.
Hı hı.
Onun dışında sadece engelli vatandaşlarımızla ilgili mi korumalı iş yerleri var, yoksa farklı konularda da böyle bir durum söz konusu mu?
Yani bizim tabii istihdam çok önemli.
Hı hı.
Her alanda sadece engelliler değil, kadınlarımızın engelli istihdamı da çok önemli.
Hı hı.
Kadınlarımızın da istihdama nasıl katılabiliriz ile ilgili çalışmalar yürütüyoruz açıkçası.
Hı hı.
İşkur'dan eğitim becerilerinin arttırılmasıyla ilgili çalışmalarımız var.
Hı hı.
Yine bir firmayla şu anda görüşme aşamasındayız. Bizim kadın konuk evimizden hizmet alan kadınlarımızın işe yerleştirilmesiyle ilgili bir çalışmaya yürütüyoruz. İnşallah sonuçlanınca da bilgilendiririz bu konuda.
Aa, harika. Yani oradan da oradaki bayanlarımız da korumalı iş yeri ile alakalı olarak onlar da çalışabilecekler.
Evet. Yok. Onlar korumalı iş yerlerinden faydalanamıyor kadınlar.
Faydalanmayacak. Peki.
Korumalı iş yerlerinden sadece %40 ve üzeri ruhsal ve zihinsel engellilerimiz faydalanabiliyor.
Tamam. O farkı da belirtelim.
Evet.
En azından izleyicilerimiz de bu anlamda bilgilenmiş olsunlar. Bir de sizin sosyal ekonomik destek çalışmalarınız var.
Evet.
Onları da açalım biraz.
Sosyal ekonomik destek, bu bizim SET ödemesi dediğimiz kısaca.
Hı hı.
Bu ise bizim ailelerin eğer yardımcı olmazsak bu çocuklar bakıma muhtaç duruma düşecek ve devletin korumasını altına alınması gereken çocuk konuma düşecek çocukları bu konuma gelmeden önce aileleri desteklediğimiz bir ücret.
Hı.
Evet.
Biraz daha bunu açabilir miyiz Feridun Bey tam olarak?
Yani örnek vermek gerekirse mesela evet, bir ailemiz var, baba yok, sadece anne var, çalışamıyor, çalışacak durumu yok, iş bulamıyor, veya engel durumu var ve evde küçük bir çocuk var.
Ya örnekleyerek anlatalım. Hı hı. Hı hı.
Bu çocuğa bakamıyor anne. Hem kıyafet hem yeme noktasında, yiyecek noktasında çocuk zayıf kalmış ve bakamıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bakım hem eğitim durumlarını karşılayamıyor. Biz çocuğun korumaya alınması gerekeceğini düşündüğümüz anda bununla ilgili inceleme yapıyoruz.
Hı hı.
Bunu niçin yapamadığını sorduğumuzda, yani gelir yetersizliği olduğunu anladığımızda biz bunu doğrudan kurum altına almak yerine doğrudan annesi tarafından bakılması bizim birinci amacımız.
Hı hı.
Evde kendi annesi tarafından bakılsın ve biz gerekli desteklemeleri yapalım.
Hı hı.
Amacımız bu.
Anlıyorum.
Yani sadece bir yoksulluk şartımız yok. Yani yoksulluk bir şart, ayrıca çocuğun kötü bakılması şartı var burada.
Evet. Hı. Bunun tespiti peki nasıl oluyor?
Burada uzman arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Sosyal hizmet merkezlerimizde, ASTEP personellerimizde, aile destek personellerimiz. Bunlar doğrudan gidip incelemelerini yapıyor evde. Konumunu, çocuğun durumu, ailenin, annenin, babanın durumunu inceleyerek bunu bir rapora bağlıyor.
Hı hı. Hı.
Aynı zamanda sosyal hizmet ve psikologlarımız var.
Bunlar gerekli incelemeleri yaptıktan sonra karara bağlıyor ve gerekli ödemeler yapılıyor. Bu da 600 lirayla yaşına bağlı olarak çocuğun 600 lirayla 1700 lira arasında bir ödeme.
Anlıyorum. Bu da çok güzel bir <clears throat> hassas bir şekilde inceleme yapılıyor anladığım kadarıyla.
Aylık olarak. Tabii.
<coughs> Vatandaşlarımız da bunu bilsinler özellikle. Hani bu tüm incelemeler yapıldıktan sonra gerçekten ihtiyacı olduğu anlaşıldıktan sonra böyle bir yardım yapılıyor. Yani bu açıdan da çok önemli verdiğiniz hizmet.
Tabii. Yani burada tabii bir parantez açmak lazım. Yani maddi durumu kötü olan her aileye bu yardımı yapmıyoruz.
Heh, işte evet.
Bunun ön şartı ne? Kişiler çalışamayacak veya gelir elde edemeyecek veya çocuğuna bakamayacak durumda olacak.
Evet.
Yani evde anne baba var. Herhangi çalışmalarında herhangi bir sıkıntı yok. Ama iş bulamamışlar kısa bir dönem. Biz burada set ödemesi yapmıyoruz. Burada sosyal yardımlaşmamız devreye giriyor.
Hı, devreye.
Gerekli yardımları onlar yapıyor.
Anlıyorum. Feridun Bey, şimdi konuşmamıza devam edeceğiz. Başka hizmetleriniz de var.
Evet.
Ama kısa bir reklam aramız var. Önce reklamlarımızı izleyelim, ardından tekrar buradayız sevgili izleyiciler.